Cumhuriyet Halk Partisi Cezaevi İnceleme Komisyonu üyesi milletvekilleri Veli Ağbaba, Özgür Özel ve Nurettin Demir tarafından hazırlanan tutuklu milletvekilleri raporu açıklandı.
Öncelikle hepinize teşekkür ederim toplantımıza katıldığınız için. Cumhuriyet Halk Partisi Cezaevi Komisyonu olarak şimdiye kadar yüz otuzun üzerinde cezaevinde gezdik. Bunlarla ilgili otuz rapor yayınladık.
C H P Genel Merkezi'nde düzenlenen toplantıda Grup Başkan Vekili Akif Hamzaçebi ve Mustafa Balbay'ın eşi Gülşah Balbay da yer aldı.
Ayrıca genel olarak da geçtiğimiz yıl hasta mahpuslar raporunu Ve Sayın Balbay, mesleki faaliyetlerim böyle bir rapor maalesef dünyada bizim dışımızda hasta başka milletvekili yoktur.
Veli Ağbaba şu ana kadar yüz otuzun üzerinde cezaevi gezdiklerini ve bunlarla ilgili otuz rapor yayımladıklarını dile getirdi.
Değerli arkadaşlar, bugün meclisin yedi damarı tıkalı. Halkımızın iradesi cezaevlerinde hapsedilmiş durumda. Bugün yedi milletvekilinin cezaevinde bulunması Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin sorunudur. Meclisimiz bir kez daha kendi sorununu çözemeyen bir meclis konumundadır. Bugün A K P'nin parmak demokrasisine mahkum edilen meclis tutuklu milletvekili sorunu ile dünya siyasi tarihine geçmiştir. Dünya parlamentolarında bizim dışımızdaki hiçbir parlamentoda tutuklu milletvekili problemi yoktur. Silivri, Sincan, Mardin, Diyarbakır, Şanlıurfa cezaevlerini tek tek gezdik. Tutuklu milletvekilleriyle yüz yüze görüştük. Onların ağızlarından karşılarına dikilen hukuk terörünün boyutunu gözlemledik. Raporumuzu Sayın Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı'na, Başbakan'a, Meclis Başkanı'na, Adalet Bakanı'na, parlamentoda grubu bulunan siyasi partilere göndereceğiz. Ayrıca raporun İngilizce çevirisini tüm uluslararası kurum ve kuruluşlara, sivil toplum örgütlerine, Avrupa parlamentolarına göndereceğiz.